Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim. İyiyim Recep'ciğim, sen nasılsın?
Nasılsınız hocam? Hocam çok iyiyim. Biz on oturumda mini L G S kitabımızın sorularını, deneme sorularını çözüyoruz.
Aynen.
Bu ikinci videomuz.
Evet, ikinci videomuz üçüncü etap gibi düşünün.
Aynen.
üç ve dördü burada çözeceğiz. Birinci bak çözerken çok fazla böyle ne yapacaklarını anlattım. Aynı şeyleri bir daha bir daha söyleyip onları sıkmak istemem. Şimdi dümdüz soruları çözeceğim. Güzel güzel beni takip etsinler, benim canımı sıkmasınlar.
Olur hocam.
<laughs>
<laughs> Bu videoyu da arkadaşlar şimdiden beğenin. Yorumlara da yazın. Kaç sorunuz, kaç yanlışınız var.
Pekala.
Hocam sizdeyiz.
Başlayalım. Evet. Şimdi Mustafa Kemal bir, bir şey tanımlamış. Yani bir, bir devlet tanımı yapmış. Bir şey yapmış. Buna göre diyor neye ulaşılabilir? Bakalım. Bulgar Türkolog varmış. Ivan Manolov diye, ona bazı şeyler söylemiş. Bir gün gelecek ben hayal zannettiğiniz bütün devrimleri başaracağım. Bağlı olduğum millet bana inanacaktır. Düşündüklerim hiçbir demagoji mahsulü değildir. Ya ne demek demagoji Recep'ciğim? Yani laf kalabalığı. Yani sürekli aynen böyle hani güzel konuşarak insanları böyle etkilemeye çalışan böyle ama boş konuşan tipler vardır yani.
Laf, evet. Evet.
Onları kastediyor. Ben demagoji yapmıyorum diyor. Bu millet gerçeği görünce arkasından duraksamadan yürür. Dava uğrunda ölmesini bilir. Saltanat yıkılmalıdır. Devlet yapısı bağdaşık bir unsura, yani bir dil birliği olan böyle bir millete dayanmalıdır. Din ve devlet birbirinden ayrılmalıdır. Doğudan benliğimizi sıyırarak Batı uygarlığına aktarmalıyız. Aktarılmalıyız. Kadın ve erkek üzerindeki farklar silinerek yeni bir sosyal düzen kurmalıyız. Batı uygarlığına girmemize mani olan yazıyı bırakarak Latin kökünden bir alfabe seçmeliyiz. Şimdi buna göre milli egemenliğe dayalı olmalıdır. Bakalım ne demiştik? L G S bir ipucu cennetidir. Hemen burada bir ipucu buldum. Aa buldum. Saltanat yıkılmalı dediğine göre milli egemenlik olmalıdır. Laik bir anlayışla yönetilmelidir. Bakalım var mı? Aa buldum. Din ve devlet birbirinden ayrılmalı. Yani laik. Bakın hep kanıtla gidiyorum arkadaşlar. Dikkat. Sallama bir şey yok. Sosyal eşitlik ilkesi uygulamalıdır. Bakıyorum sosyal eşitlik. Ha, kadın erkek üzerindeki farklar olmamalıdır diyor.
Olur.
Yani eşit olmalıdır. Değişim ve gelişime açık olmalıdır. Zaten abi onu anlatıyor zaten. İlerlemeyi anlatıyor. Dolayısıyla cevabımız deniz arkadaşlar. Bakın adım adım tane tane gidersen yapamayacağın soru yok. Net. İkinci soru Recep'ciğim. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarıyla ilgili neye ulaşılabilir? Hemen okuyorum, sabırla beni dinlesinler. Birinci Dünya Savaşı ile kazanılan ilk zafer diplomatik açıdan karşılığını Londra Konferansı'na Büyük Millet Meclisi'nin davet edilerek katılmış olması ve Moskova Antlaşması'nın imzalanması gelişmeleriyle vermiş. Yani Londra Konferansı ve Moskova Birinci Dünya Zaferi'nin sonucudur. Böylece İngiltere, Fransa, İtalya gibi batılı devletlerin milli mücadeleye dikkatlerinin çekilmesi sağlanırken Sovyetlerle işbirliğinin olumlu şekilde sonuçlanması yolunda önemli bir ilerleme kaydedilmiştir. İkinci İnönü Zaferi ile beraber bin dokuz yüz yirmi birde İngilizlerin Malta'da kırk iki kişiyi serbest bırakması, bin dokuz yüz yirmide yine bir Haziran'da İtalyanların Anadolu'dan çekilmeye başlamaları Fransa ile ilk siyasi görüşmelerin başlamasına yol açmıştır. Yani diyor ki bak, zafer kazandın ya, arkasından İtilaf devletleriyle, İtalya ile, Fransa ile yeni yeni şartlarda, yeni yeni koşullarda anlaşmalar yapıyorsun.
Mesela Fransa işte çekilmek istiyor falan. İtalya senin bazı yerleri terk ediyor falan gibi. Bakalım. Düzenli ordunun kurulması tamamlanmıştır. Alakasız. T B M M'nin uluslararası alanda siyasi gücü artmıştır. Belli. Belli. Bak anlatıyor yukarıda. Fransa ile görüşmeler başlamış. Önceden seni takmıyordu adam. Ama şimdi ciddiye alıyor.
Görüşüyor.
Evet. C'ye bakalım. Milli mücadelenin başarılı sonuçlanması sağlanmıştır. Arkadaşlar dikkat bakın. Eğer Büyük Taarruz'dan ve Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndan bahsetmiyorsa milli mücadelenin başarıyla sonuçlandığını söyleyemeyiz. Bak ne büyük bir nasıl?
Bu ikisi. Bu ikisi hocam sadece değil mi?
Aynen yani Büyük Taarruz'da Kurtuluş Savaşı sona erdi mesela. Başka yok. Dikkat. O tuzağa düşme. İtilaf devletleri arasında siyasi askeri çatışmalar başlamıştır diyemeyiz. Hele askeri hiç diyemeyiz. Yani bir savaş gibi bir durum asla yok. O nedenle cevabımız Bursa sevgili öğrencilerimiz. Peki geçiyoruz üçüncü soruya. Ulaşılamaz diyor, bakalım neymiş? Sivas'ta alınan bir kararla bütün milli cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adının altına birleştirildi. Yani hepsi bir çatı altına alındı.
Toplandı.
Evet. Erzurum'da Doğu illerini temsilen oluşturan temsil heyetinin üye sayısı artırıldı. Bütün ülkeyi temsil edeceği kararı alındı. Güzel. Daha önce Erzurum Kongresi'nde reddedilen manda ve himaye fikri son kez ve kesin olarak reddedildi. İşte bu. Bu arada Kuvayi Milliye Birlikleri birleştirildi. He bak bir oluşum var. Ve temsil heyeti Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Umum Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atadı ve ilk kez yürütme etkisini kullandı. Ayrıca milli mücadele hakkında halkı bilgilendirmek için İrade-i Milliye gazetesi çıkarıldı. Bakalım. Şimdi milli mücadele lehine kamuoyu oluşturacak çalışmalar yapılmıştır. Aa, Recep'ciğim niye gazete çıkartırsın?
Tam olarak bunun için hocam.
Ha, yani kamuoyu oluşsun diye gazete çıkartırsın.
Oluşsun diye.
Bugün Twitter olsaydı, bugünkü gibi o zaman Twitter olsaydı belki Atatürk hiç buna girmez.
Direkt tweet atardı.
Tweet atardı, halkı toplardı. Yani A olur. Tam bağımsızlığın diplomatik yollarla sağlanabileceği kabul edilmiştir. Böyle bir şey demiyor. Hani yani diplomatik yolla, yani şunu mu diyor yani?
Evet hocam.
Savaşmayalım abi. Oturalım masaya, anlaşalım. Abi böyle bir şey mümkün olsa <laughs> Osmanlı hükümeti Osmanlı yapardı zaten.
Zaten yapılırdı.
E cevap B. Ulaşılamaz. Ülkenin geleceği adına tam bağımsızlık dışındaki seçenekler kabul edilmemiştir.
Evet, manda ve himaye diyordu.
Yani mandayı kastediyor. Kesinlikle doğru. Bağımsızlık için mücadele eden milli güçlerin ortak hareket etmesi kararlaştırılmıştır. Onu da nereden anlıyoruz? Cemiyetleri birleştirmesinden anlıyoruz. Bakın gençler, adım adım gidiyorum, ipucuyla gidiyorum. Okey. O yüzden cevabımız Bursa. Dördüncü soru Recep'ciğim.
Evet hocam.
Bu gelişmelerin diyor hangisini sağladığı söylenebilir. Bakalım. Türk Medeni Kanunu kabulüyle Türkiye'de yaşayan gayrimüslim vatandaşlar Lozan Antlaşması'yla kendilerine tanınan haklardan vazgeçtiklerini bildirdiler. He, güzel. Bütün bu, yani bu istekleri hükümet tarafından kabul edildi. Ayrıca patrikhane ve konsoloslukların mahkeme kurma yetkileri de sona erdi. Recep çok önemli soru. Önceden mesela düşünsene konsoloslukların mahkemesi vardı. Yabancılar orada yargılanırdı. Recep'ciğim sen yargılayamıyordun.
Biz yargılayamıyorduk.
Evet, evet. Bu neyi diyor sağladığı söylenebilir. Bak önceden farklı farklı hukuk vardı. Gayrimüslimler farklı bir yerde, Müslümanlar farklı bir anlattığına göre. Şimdi hepsi birleştirilmiş.
Şimdi tek bir.
Yani Hukuksal birlik oluşmuş. O yüzden yani Türk Medeni Kanunu hukuk birliği sağlamıştır. Yani birçok özelliği var ama mesela sosyal eşitlik de var, kabul ediyorum. C'de var ama temelde, bravo, temelde hukuk birliği.
Temelde
Herkes aynı hukuka tabi. İşte bu Türklerin, yani Türk, Türkiye'de milli birliğin kurulmasının anahtar adımlarından biridir arkadaşlar. Bakın hukuk birliği milli birliği kurar. Dikkat. Demedi demeyin.
çok güzel hocam.
Beşinci soru Recep'ciğim. Dış politika ile ilgili neye ulaşılamaz diyor. Bakalım. bin dokuz yüz otuz yılından sonra dünyadaki askeri hareketlilik arttı. Japonya Çin'in Mançurya bölgesini işgal etti. Almanya Ren bölgesine saldırdı. İtalya Habeşistan'ı işgal etti. Oh ne ala memleket. Kafana göre git, onu al bunu al. Bu durum uluslararası alanda siyasi gerginliği artırdı. Artmaz mı? Kıtalar arası köprü konumunda bulunan Türkiye bu durumun sonunda mutlaka kendini etkileyeceğini bildiği için güvenliğinin tehlikeye girdiğini gerekçe göstererek Milletler Cemiyeti'ne başvurdu ve Lozan'ın Boğazlarla ilgili maddesinin değiştirilmesini istedi. Bunun üzerine Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar Komisyonu kaldırılarak yönetim Türkiye'ye bırakıldı. Türkiye'nin Boğazlar'da asker bulundurması kabul edildi. Ayrıca Türkiye savaş tehlikesiyle karşılaşır veya savaşa girerse Boğazları kapatacaktı.
Kapatabiliyor.
Bugün olduğu gibi. Biliyorsun değil mi Recep'ciğim?
Evet hocam. Rusya.
Ukrayna-Rusya savaşından dolayı. Pekala, dünyadaki gelişmeler dikkate alınmıştır. yüzde yüz. Bak ne diyor zaten? Ülkelerin yani, yani ülkeler arasında diyor bu gerginliğin artmasının kendisini etkilemesinden biraz tereddüt etmiş. Yani gelişmeleri dikkate almış, takip etmiş. Bak kanıtımız yukarıda. Ulusal çıkarları göz önünde bulundurmuş. Tabii ki doğru. Her zaman büyük ve güçlü devletlerin yanında olmuştur. Arkadaşlar her zaman büyük ve güçlü devletlerin yanında olmak sana kazandırmaz. Dengeyi iyi kurman lazım. O yüzden cevap C. Sorunlarını diplomatik ve barışçı yollarla çözmeye çalışmış. Kanıt Milletler Cemiyeti'ne gittiği için. Arkadaşlar dikkat. Milletler Cemiyeti her ne kadar beğenmesek de sonuç olarak o dönemin yasal bir kuruluşu.
Evet hocam.
Ve sen de barışçı bir şekilde sorunlarını halletmeye çalışıyorsun. O yüzden cevabımız C arkadaşlar. Ee, son etap Recep'ciğim, İnkılap tarihinde hemen kalemimi alıyorum ve birinci sorudan başlıyorum.
Son etap.
Türk-Ermeni Savaşı'nın nedenini hangisi olarak açıklayabiliriz diyor. Bakalım Mustafa Kemal bir nutukta bir şey söylüyor. Bakalım kulak verelim Mustafa Kemal Paşa'ya. Mondros'tan beri Ermeniler gerek Ermenistan içinde gerekse sınıra yakın yerlerde dikkat Türkleri toplu olarak öldürmekten bir an geri kalmıyorlar. bin dokuz yüz yirmi sonbaharında Ermeni saldırıları dayanılmaz bir hal aldı. Ermeniler üzerine yürümeye karar verdi. Dikkat. dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmide Doğu Anadolu bölgesinde seferberlik ilan ettik. Recep ne demek seferberlik?
Hocam topyekün.
Yani halka hazırlanın. Sadece halka değil tabii orduya da hazırlanalım. Hadi seferber oluyoruz. Yani savaşa hazırlanıyoruz. Arkadaşlar bu kelime önemli. on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa'yı Doğu Cephesi Komutanı yaptık. bin dokuz yüz yirmi Haziran'da Ermeniler Oltu'da kurulan mahalli Türk yönetimine karşı hareketle o bölgeyi ele geçirdi. Dışişleri Bakanlığımız tarafından Ermenilere yedi Temmuz bin dokuz yüz yirmide bir ultimatom verildi. Ermeniler aynı şekilde hareketlerine devam ettiler. Sonunda biz de seferberlikten üç buçuk ay, dört ay sonra, yani bu anlatılan seferberlikten dört ay sonra Ermenilerin Kötek ve Bardiz bölgelerinde toplanan birliklerimize saldırısı ile savaşa başladık. Bakalım. Burada diyor nedeni nedir yani bu savaşın? Bölge halkının can güvenliğini sağlamak bizim açımızdan. Doğru, çünkü saldırmışlar.
Doğru.
Anlatıyor bak. Saldırmışlar. Orayı cevap Adana. Peki Ermenistan'ın siyasi varlığına son vermek.
Öyle bir amaç yok.
Abi böyle bir derdimiz yok. Öyle bir şey istesek de zaten o bir şey yapmadan gider onu hallederiz. Doğu Anadolu'da yaşayan tüm Ermenileri sınır dışına atmak. Yok böyle bir şey. Mondros'tan önce kaybedilen yerleri geri almak.
Bu da yok.
Değil. Bakın arkadaşlar ben bir kez daha bir şey söyleyeyim. Atatürk konuşuyorsa parçanın sonuna iyi bak yavrum. Bakın burada da görüyorsun. Bir sürü şey anlatıyor ama anlatmak istediğini, olayın kalbin attığı yeri en son söylüyor. Dikkat. Recep'ciğim ikinci soru. Mondros'la ilgili neye ulaşılabilir? Mondros Antlaşması'nda Toros tünelleri İtilaf Devletleri'nin denetimine bırakılacaktır. Maddesi yer almıştı. Mustafa Kemal bu maddeyle ilgili Sadrazam Ahmet İzzet Paşa'ya Toros tünelleri denilen tüneller en son açılan iki tüneldir. İşgal edilecek yalnız bunlar mıdır? İşgalden maksat yalnız hattın işletilmesi midir? Yalnız korunmasına yönelik önlemlerle mi sınırlı kalacaktır? Toros tünellerini tutacak işgal kuvvetlerinin miktarı nedir? Bunlar nereden gelecektir? Büsbütün ayrı bir grup teşkil eden Amanos tünelleri de bu kapsamda mıdır sorularını yöneltmişti. Mustafa Kemal ayrıca Mondros Mütarekesi'nin on altıncı maddesinde yazılı olan ancak kesin olarak belli olmayan Kilikya sınırlarının da neler olduğunu açıklığa kavuşturmasını istemiştir. Arkadaşlar dikkat. Bak önemli bir şey var. Mondros'un bir özelliği vardır. Hiçbir şey tam olarak söylenmemiş. Yani bak diyor ki Mustafa Kemal, Kilikya diyorsun ama babacığım Kilikya neresi? Bak belli değil. Bak adam yukarıda anlatıyor sadrazam. Toros tünelleri diyorsun ama abi burada işgal diyorsun ama buranın işletmesini mi kastediyorsun? Atıyorum Amanos tünelleri buna dahil mi? Yani esnek esnek belli değil. Bakalım. Uygulamasına izin verilmemiştir diyemem. Hukuki olarak geçersiz diyemem. Açık ve net olmayan maddeler bulunmaktadır derim.
Kesinlikle.
A cevap. Peki Birinci Dünya Savaşı sonrası devam eden işgalleri durdurmuştur tabii ki diyemem. Şimdi üç derim de Recep sana bir soru soracağım. Neden açık ve net olmayan maddeler var?
Hocam henüz daha savaş devam mı ediyor?
Önemli soru bu arada. Bitti savaş abi.
Bitti hocam savaş.
Abi bak adam bunu bilerek yapıyor. Sadece çerçeveyi çiziyor. Geri kalan her şey onun kendi kafasındaki planlara aynen can nasıl isterse aslında işin Türkçesini sen söyledin.
Canı nasıl isterse. Öyle esnetebiliyor.
Tabii en baştan sana böyle her şeyi net olarak söylerse o zaman kendini boşuna bağlamış olur.
Doğru hocam.
Böyle yapmazlar.
Bunu kabul ettirebiliyorsa onun için ne ala?
Tabii yani kendi menfaatleri gereğidir bu yani. Üçüncü soru. Milli mücadeleyle ilgili neye ulaşılamaz? Bakalım. T B M işgalcilerle mücadele ederken Damat Ferit hükümeti tarafından Mustafa Kemal ve arkadaşlarının öldürülmelerinin caiz olduğuna dair Şeyhülislam Dürrizade Abdullah'ın yayınlanan fetvası İngiliz uçaklarıyla Anadolu'ya dağıtıldı. Hocam ne demek caiz olmak? Uygun, evet.
Dinen uygun.
Dinen uygun. Bu durum Anadolu'nun farklı yerlerinde pek çok ayaklanmanın çıkmasına neden oldu. Yani insanlar demek ki etkilenmişler olumsuz olarak. Ayrıca düzenli bir askeri güç oluşturularak Kuvayi Milliye'nin üzerine gönderilmesi kararlaştırıldı. Ona biz Kuvayi İnzibatiye diyoruz. Burada anlatıyor zaten. Bu kuvvetin amacı isyancıları desteklemek, isyan bölgelerinde özellikle Ankara, İstanbul hattı üzerindeki bölgeleri etkisi altına almak, Kuvayi Milliye'yi etkisizleştirmek. Bakalım buna göre neye ulaşılamaz? İstanbul hükümeti işgalcilerle ortak hareket etmiştir. Abi adamın uçağını kullanmış. Tabii ki. İstanbul hükümeti Anadolu'daki düzeni yeniden sağlamıştır.
Öyle bir şey yok.
Diyemeyiz. Milli mücadele taraftarları bağımsızlık yolunda çeşitli engellerle karşılaşmıştır.
Yüzde yüz.
Evet, mesela isyanlar, Kuvayi İnzibatiye'nin kurulması, bunlar engel. Yapılan propaganda çalışmaları Türk halkının birlik ve beraberliğine zarar vermiştir. Doğru. Çünkü iç savaş gibi bir şey olmuş abi. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Gibisi fazla.
Hocam Türk'ü Türkiye.
altı ay iç savaş olmuş.
Türk'ü Türkiye kırdırmışlar.
Bravo Recep'ciğim. Bravo. Evet. O yüzden cevabımız Bursa arkadaşlar. Hakikaten zarar vermiştir. Dördüncü soru. Diyor ki bakın, yeni Türk Devleti'nin kurulmasıyla birlikte her alanda olduğu gibi toplumsal hayatı düzenleyen kurumların da çağdaş, milli ve laik bir yapıya kavuşturulması kaçınılmaz bir hale gelmiş. Bu ilkeler doğrultusunda yapılan inkılaplarla toplumsal hayat düzenlenmiştir diyen bir tarihçi neyi buna kanıt olarak gösteren? Yani toplumsal alanda çağdaşlaşmayla ilgili bir kanıt gösteremez. A. Tekke, zaviye, türbelerin kapatılması. Bu toplumsal alanda gösterebilir.
Gösterebilir.
Şapka kanunu, kıyafet değişikliği gösterebilir.
Gösterir.
Milletvekili seçimlerinde kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi siyasi gösteremez. Uluslararası takvim, saat, rakam, ölçü toplumsal.
Gösterir.
Yani bakın A, B ve D toplumsal, C siyasi. O nedenle C gösterilemez.
Çok güzel hocam.
Çok güzel hareketler bunlar. Peki son sorumuz. Buna göre diyor Mustafa Kemal çok partili siyasi hayatla ilgili hangisi doğru olur? Bakalım neymiş? bin dokuz yüz yirmi üçte Mustafa Kemal liderliğinde Halk Fırkası, bin dokuz yüz yirmi dörtte de Kazım Karabekir Paşa komutasında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu. Mustafa Kemal Times Dergi Gazetesi muhabirinin yeni kurulan partiyle ilgili sorusuna şu cevap verdi. Milli egemenlik esasına dayanan ve bilhassa Cumhuriyetle yönetilen ülkelerde siyasi partilerin varlığı doğaldır. Türkiye Cumhuriyeti'nde de birbirini denetleyen partilerin olacağına şüphe yoktur. Güzel soru. Güzel cevap pardon. Bakalım çok partili siyasi hayat ülkemiz için gerekli midir? Tabii ki gereklidir.
Gereklidir.
Anlatıyor. Doğaldır diyor yani. Olmalıdır diyor yani. Şüphe yoktur diyor. Peki Cumhuriyet yönetiminin bir sonucudur. Evet anlatıyor. Pardon, bunlar doğru. Çünkü diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nde de böyle bir şey olmalıdır diyor yani. Milli egemenlik ilkesinin tamamlayıcısıdır. Evet, çünkü o da halkın yönetime katılmasını sağladığı için. Partiler olmasa milli egemenlik olur mu? Tabii ki olmaz. Demek ki üç de doğru arkadaşlar.
Süper.
Diyoruz ve böylece bitiriyoruz Recep'ciğim.
Bitiriyor muyuz?
Yani dört tane etap çözdük. Geri kalan altı etap ee, arkadaşlar siz de lütfen çözün.
Arkadaşları kitaplarda bekliyorum.
Hatta bu videonun altına bile yazabilirsiniz. Ya hocam işte ben yedinci etapta şu soruyu yanlış yaptım. Hemen döneriz arkadaşlar.
Kesinlikle arkadaşlar. Bu videoyu da beğenmeyi ve arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Onlar da görsünler. Onlar da kendilerini sınavdan önce denemiş olsunlar. Hocam teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz Recep'ciğim.